Bursaspor'un yeşil beyaz çimleri bir yabancı futbolcuyu hiç bu kadar sahiplenmemişti. Arjantinli bir oyun kurucunun Güney Amerika'nın sıcağından gelip Anadolu'nun kalbine böylesine dokunacağını kimse tahmin etmemişti. Ama o geldi, pas verdi, gol attı, sustu, savaştı ve adını tarihe yazdırdı. Pablo Martín Batalla. Onun Türkiye macerası sadece bir futbolcunun hikayesi değil, sadakatin, zarafetin ve teknik yeteneğin adeta bir efsaneye dönüşümüdür. iki bin dokuz yılının yaz aylarında Türkiye futbolu için sıradan gibi görünen bir transfer gerçekleşti. Bursaspor, Arjantin'in Deportivo Cali takımından Pablo Batalla'yı kadrosuna kattı. Boyu kısa, fiziği sıska ama zekası olağanüstüydü. İlk zamanlarda pek dikkat çekmedi. Ancak kısa sürede onun ayaklarındaki sihir ortaya çıktı. Saha görüşü, pas isabeti, oyun temposunu ayarlamadaki becerisi onu takımın beyni haline getirdi. Her top onun ayağına baktı, her hücum onun ellerinde şekil buldu. Ve tarihin akışı değişti. Batalla'nın gerçek çıkışı iki bin dokuz iki bin on sezonunda yaşandı. Bursaspor o yıl Süper Lig'de kimsenin beklemediği bir şekilde şampiyon oldu. O kadroda Volkan Şen, Ozan İpek, Sercan Yıldırım gibi yerli yıldızlar olsa da takımın gerçek maestrosu tartışmasız Pablo Batalla'ydı. Onun dikine pasları, ceza sahasına akıllıca sokuluşları ve oyun disiplinine bağlılığı şampiyonluğun yapı taşlarından biri oldu. Türkiye, Arjantinli bir sanatçının futbol sahasında tablo çizdiğine şahit oluyordu ve bu tablo Bursaspor tarihinde eşsiz bir sayfa olarak kalacaktı. Şampiyonluktan sonra gelen Avrupa macerasında da Batalla sorumluluk almaktan kaçmadı. Rakip kim olursa olsun aynı özgüvenle sahaya çıkıyor, yeşil beyaz formayı omuzlarında bir yük değil, bir onur nişanı gibi taşıyordu. Bursaspor'un Şampiyonlar Ligi'ndeki mücadelelerinde bile onun futbol aklı hep öne çıktı. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi devlerin karşısında hiçbir zaman geri adım atmadı. Çünkü o sadece bir futbolcu değil, oyunun ritmini kontrol eden bir liderdi. Zamanla takımda değişimler yaşandı. Gelenler gidenler oldu. Ama Batalla hep aynı kaldı. Sadık, tutkulu ve çalışkan. iki bin on dört yılında Çin'den gelen cazip teklifleri değerlendirip Beijing Guoan'a transfer olduğunda Bursaspor camiası derin bir hüzne boğuldu. Çünkü o sadece takımın on numarası değil, taraftarın sevgilisi, soyunma odasının lideriydi. Ancak bu ayrılık uzun sürmedi. iki bin on altıda yeniden Bursaspor'a döndü. Ve döndüğü gibi kaldığı yerden devam etti. Yine asist yaptı, yine gol attı, yine alkış topladı. Batalla'nın Bursaspor'daki toplam kariyerinde iki yüz elliye yakın maçta forma giymesi, altmıştan fazla gol atıp onlarca asist yapması rakamların çok ötesinde bir anlam taşıyordu. Çünkü onun varlığı takım arkadaşlarına moral, tribünlere heyecan, genç oyunculara ise ilham oluyordu. Teknik kapasitesiyle oyunu sade ama etkili oynayarak Türkiye'de örnek bir profesyonellik sergiledi. Futbolculuğu boyunca hiçbir zaman abartılı şovlara kaçmadı. Medya önünde polemik yaratmadı. O